Bir iki tane kupon, 25 kuruşluk sarı kaplı kalem, bir öğlen cuması, cuma gününün öğleni, isteksizce gidilmiş bir namazın hemen ardı. İyilik yapmayı emreden Rab, fenalıktan kaçınan ben. Laval ilk yarı 0, ilk yarı ben, ikinci yarı sen, ilk yarı ben, ikinci yarı biz. Somoko Vonyas, Jong Twente karşılıklı gol var. Senle ben karşılıklı gol yok. Belenenses 0'dan 0. Senle ben 0'dan 0. Elimde ucuz kalem. İlk yarı 1.5 üst nasıl işaretleniyor? Elimde kalem, kafamda soru. 2 liralık kupon iptal edilemez. Bana doki 1-2 kuponu. Maksimum tahmini kazanç 1507 lira. Tebrikler. İkramiye kazandınız. İlk yarı ben, ikinci yarı sen. Arka cepte himaye. Belçika Ligi'nde üst haftası. Udinese ışık saçıyor. Udinese. Bir iddaa fikstürünün üstünde Udinese ışık saçıyor. Laval ilk yarı 0. Akhisar üst. Nancy alt. Mouscron üst. Creteil alt. İlk yarı ben, ikinci yarı sen. İlk yarı 1, ikinci yarı 2.